Merhaba sevgili izleyiciler, baştan sona sağlık haberleri bugün de yine karşınızda. Hem ameliyat olmak istemiyorum hem de 10 yaş daha genç görünmek istiyorum diyorsanız Fransız yüz askılama işlemi tam size göre.
Fransız askılama işlemi son günlerin oldukça ilgi gören işlemlerinden biri. Özellikle yüz ve gıdı bölgesinde tercih edilen işlem sarkmaların düzeltilmesine yardımcı olabiliyor.
Fransız askısı kırçıllı ve kalıcı iplerle hastanın gerek yüzünde olsun, gerek gıdısında, gerekse kaşındaki sarkmaları ve aşağı doğru inmeleri düzeltmek için icat edilmiş özel ve yeni bir tekniktir.
İğneden korkanlar veya acı duymak istemeyenlerin rahatlıkla tercih edebileceği Fransız askılama işlemi hastalar yarı uyanıkken yapılıyor.
Kesinlikle ameliyatsız bir yüz germe ama yine de iğne korkusu olanların veya hiç acı duymak istemiyorum diyen hastalarımıza sedasyonla yaptığımız bir uygulama.
Fransız yüz askılama işleminde hem kullanılan teknik hem tecrübe hem de kullanılan iplerin kalitesi çok önemli.
Kullanılan ipler kesinlikle çok çok önemli çünkü her iplik Fransız askısı ipi değil ne yazık ki. Çünkü Fransız askısı ipi dışı kesinlikle silikon, içi prolen olan ve Paris'te, Fransa'da üretilen çok özel ve dokuya alerji yapmayan ve ömür boyu sizde kalabilen özel üretilmiş iplikler.
Doğru ip seçimi uygulama için büyük önem taşıyor. Fransız askılama işleminde kullanılan ipler Fransa'da yalnızca bu işlem için özel olarak üretiliyor. Yöntem isteyen herkese yapılabiliyor. Elbette gerekli doktor kontrollerinden geçmiş olmak önem taşıyor.
Kadın erkek herkese yapılabilir.
Kadın erkek herkese yapılır. Yeter ki yer çekimine yenik düşmüş, sarkan, yanaklarınız, kaşınız ya da gıdınız olsun.
50 yaşındaki Pınar Hanım kendisiyle barışık olduğunu fakat genetik faktörlere geçen yılların eklenmesiyle oluşan sarkmaların yok olmasının da kendisini mutlu edeceğini ifade ediyor.
Valla son birkaç senedir kilo fazlam vardı. 7-8 kilo verdim. Malum yaş faktörü de var. Seneler geçtikçe bir ufak tefek sarkmalar oluyor ister istemez. Kendimle barışık bir insanım aslında ama bir yenilik de fena olmayacak gibi geldi. Valla işte eş dost tavsiyesiyle en büyük destek de kızım. Anne hadi yaptır dedi. Ben de bir cesaretle geldim.
Pınar Hanım'ın bu süreçteki en büyük destekçisi ise kızı Deniz. Bu minik dokunuşları yaptırmak için Pınar Hanım'ı ikna eden de o. Deniz işlem sonrası annesinin kendisini çok daha iyi hissedeceğini söylüyor.
Aslında ben ikna ettim diyebilirim. Güzel olduğunu düşünüyorum tabii ki ama yani ufak tefek dokunuşlarla daha da güzel olacağına eminim. Ufak tefek gıdısında ve göz altlarında gözle görünür bir şekilde problemler var. Ama belki birazcık dudak da büyüttüğü takdirde çok daha güzel olacak.
Sence daha mı iyi hisseder kendini?
Kesinlikle daha iyi hisseder. Her kadın daha iyi hisseder. Buna çok eminim.
Pınar Hanım'a ameliyathanede hafif bir sedasyon altında hem Fransız askılama işlemi hem de küçük dokunuşlar yapılacak.
Pınar Hanım yarı uyku halinde gerçekleştirilecek işleme giderken oldukça rahat ve keyifli. İşlemin ağrısız olması hastaların stres yaşamasının da önüne geçebiliyor.
Pınar Hanım'a yüzünde oluşan ince kırışıklıklar ve gözaltı bölgesine uygulanacak kök hücre işlemi sadece 15-20 dakika sürecek. Hocam, Pınar Hanım'a nasıl bir işlem uygulayacaksınız şimdi?
Pınar Hanım'ın yüzünde hafif bu kolajen azalmasına bağlı sarkan, bulldog diye tarif ettiğim bölgeleri şöyle göstereyim kısaca. Şu şekilde ipleri, şurada işaretlediğim alana doğru şu şekilde ipler koyarak yukarıya doğru gerdireceğiz. Bu gerginlik sayesinde yüzümüz böyle yukarıya kalkacak. Daha sonra diğer iki tane iple de boyundan girerek boyun bölgesini yanlara doğru çekerek hem boyunda hem de yüzde en az bir 10-15 yaş kadar gençleşme sağlayacağız.
Uygulama sonrası hastalar hekimlerinin uyarılarına dikkate almaları halinde hızlı bir iyileşme süreci yaşayabiliyor. İşlem sonrası hızlıca sosyal yaşama dönülebiliyor. Elbette sarkmaların düzeyi süreçte belirleyici rol oynuyor.
Sonrasında nasıl bir süreç bekliyor Pınar Hanım?
Aslında 3-5 günlük bir süreç bekliyor. 3-5 gün yüzünde ve boynunda alışmaya başlayacağı zamanda ufak gerilmeler olacak veya ufak dimple dediğimiz dalgalanmalar olacak. Bunlar 1-2 hafta içerisinde tamamen düzelecek. Pınar Hanım 2-3 gün sonra işine dönebilecek çünkü yüzündeki ve boynundaki sarkmalar o kadar çok aşırı miktarda değil.
İşlem oldukça ağrısız ve kanamasız. Pınar Hanım uygulamanın ardından çok kısa bir süre sonra sosyal çevresine rahatlıkla geri dönebilecek.
Herhangi bir ağrısı ve acısı olmayacak. Kanamalı bir işlem değil, morartan bir işlem değil. Hemen insan içerisine, sosyal çevresine tekrar dönebileceği basit bir uygulama.
Fransız askılama yöntemi diğer minik dokunuşlarla beraber uygulandığında 10-15 yaş genç gösterebiliyor. Elbette bu durum kişiden kişiye değişebiliyor.
Yanak ve yüzündeki sarkmaları giderdiğimiz zaman Pınar Hanım aynaya baktığında bir 10-15 yaş gençleştiğini görecek.
Pınar Hanım Fransız askılama işlemi sonrasında iyileşme sürecinin çok kısa olduğunu ve istediği görünüme kavuşmanın kendisini oldukça mutlu ettiğini söyledi.
Bir iki haftada iyileşme süreci oldu. İlk önce bir heyecanlandım, panik oldum falan ama şu anda düşünüyorum ki hepsi gereksizmiş. Korkacak da bir şey yok. Sonuçtan şu anda mutluyum.